Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Cumartesi gününün karşılaşmalarının analizleriyle, yorumlarıyla yeni bir programda tekrardan birlikteyiz. Sizler de e, yapacağım yorumlar hakkında aşağıya yorumlarınızı bırakırsanız, yani yedi tane karşılaşma var Cumartesi günü seçmiş olduğum ve bu karşılaşmaların analiz ve yorumlarını yapacağım sizlere. Eğer sizlerin de benim seçmiş olduğum karşılaşmalarla ilgili analiz ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına bekliyoruz diyerekten hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçeceğim. Tabii Cuma günü biliyorsunuz bir video yayınlamıştık. yedi günlük bir aradan sonra kanalımızda problem vardı. yedi günden sonra yayınlamıştık. Cuma günkü programımıza da desteklerinizi gönderirseniz şimdiden hepinize bu konu hakkında çok teşekkür ediyorum. Tabii cumartesi videomuza da şöyle güzel bir hatırı sayılır bir like gönderirseniz, beğenilerinizi gönderirseniz çok memnun oluruz efendim. Bunları hatırlatma gereği duyuyorum çünkü videonun başında bunları söylediğim zaman genellikle bizlere yardımcı olmak isteyen, destek olmak isteyen değerli dostlarımız bu ricalarımızı yerine getiriyorlar. O yüzden videonun başında bunları söyleme gereği duydum ve zaten karşılaşmaları hızlı bir şekilde geçeceğim, karşılaşmaları yorumlayacağım. Tabii bizleri sosyal medya adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Özellikle DLive canlı yayınlarımızı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum ben. Orada farklı konseptlerde canlı yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında Instagram'dan takip etmeniz artık çok çok daha önemli. E, ne demek istediğimi zaten Instagram'a gittiğinizde göreceksiniz. O yüzden Instagram adresimizi de takip etmeyen ve aramıza yeni katılan değerli dostlarımız da varsa Instagram adresimizi, yanda çıkacak olan Instagram adresimizi takipte edebilirler diyerekten hemen karşılaşmalara geçelim. yedi tane mücadelem var. Yorumlar kısmına fikirlerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Özellikle karşılaşmanın analizini mantıklı şekilde yapan değerli dostlarımızın sayısı çok fazla. Çok güzel tahminlerde bulunan değerli dostlarımız var. Daha çok onların yorumlarını da okumaya çalışıyorum. Yine tabii ki de kanalımıza destek veren değerli dostlarımız da var. Katıl butonuyla kanalımıza bayağı bir destekte bulunan değerli dostumuz var. Onlarla alakalı da yakında yeni içeriklerin geleceğini de hatırlatalım, söyleyelim. Kendilerine tekrardan teşekkür ederek bölüme başlayalım isterseniz. İlk mücadelemiz Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Hoffenheim Bayern Münih mücadelesi. Bu karşılaşma hakkında hemen yorum ve analizlerimizi yapalım isterseniz. on yedi otuzda başlayacak mücadele ve ben haftanın güzel geçebilecek karşılaşmalarından bir tanesi olarak yorumluyorum bu mücadeleyi. Belki siz de öyle yorumlayacaksınızdır, bilemiyorum ama tabii Bayern Münih'in mesela Chelsea karşısında Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir futbol oynadığını görmüşsünüzdür ki eğer bizleri de Instagram'dan ve diğer sosyal medya mecralarından takip ediyorsanız zaten karşılaşmaların, yani Şampiyonlar Ligi mücadelelerinin geçtiğimiz haftaki gibi çok normal bir şekilde sonuçlandığını görebilmişsinizdir. Sadece çarşamba günü beklenilen sonuçlar gelmemişti Şampiyonlar Ligi'nde ama diğer günlerde Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşmaların oldukça düz skorlarla herkesin rahatlıkla tahmin edebileceği tarzda karşılaşmaların sona erdiğini söyleyebiliriz. Sizler de görmüşsünüzdür zaten. Yine karşılaşmaları izleyerek, takip ederek bizlere mesajlarını gönderen değerli dostlarımız da var. Bayern Münih'ten devam edelim isterseniz. Bayern Münih Hoffenheim deplasmanında olacak ama Hoffenheim'ın öyle ahım şahım bir takım olmadığını zaten sizler de takip ediyorsunuz. Detaylı bir şekilde biliyorsunuzdur. Hoffenheim'ın savunmasını sezon başından beri yapmış olduğumuz programlarda her zaman anlatmaya çalıştık. Yani savunmaları gerçek anlamda problemli ama hücum hatlarında da önemli oyuncuları sahada olduğu zaman iş yapabilen bir takım Hoffenheim ama genellikle savunmasındaki zafiyetlerden dolayı çok fazla da kalesinde hem gol hem de pozisyon verebilen bir takım. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea karşısında ilk turda, son on altı turuydu biliyorsunuz karşılaşmalar. E, bu ilk karşılaşmada Londra deplasmanından rahat bir galibiyetle döndü ki ilk yarıda da yine kaçırmış olduğu çok net gol pozisyonları vardı. Tabii bu karşılaşma için neler konuşulabilir? İşte yorgun olabilir Bayern Münih, bunun hakkında konuşulabilir veya bazılarına göre yorgun da olmayabilir. Daha idmanlı bir şekilde gelebilir. Daha motive bir şekilde Hoffenheim deplasmanında karşılaşmaya çıkabilir diye düşünceler olabilir. Ben bu düşüncelere katılacağım aslında. İkinci söylediğim düşüncelere katılacağım. Çünkü Bayern Münih hem Bundesliga'da şampiyonluğa emin adımlarla yürümeye devam ediyor hem de Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu karşılaşmalarda gerçekten Şampiyonlar Ligi takımı olduğundan dolayı kendi adına yakışan futbolu da görebiliyoruz Bayern Münih'ten. İki tarafta da iyi şekilde devam ettiklerinden dolayı ben oldukça moralli olabileceklerini gördüm ve bu karşılaşma hakkında da ben Bayern Münih'ten e, gollü bir galibiyet bekliyorum. Karşılaşmanın geneline baktığımızda ben mücadeleden dört tane gol çıkabileceğini düşünüyorum. Yani mücadele üç bir bitebilir diye bir düşüncem var az önce söylediğim gibi. Mücadelede böyle bir analiz çıkardım ortaya. Karşılaşma hakkındaki yorumum bu şekilde. Tabii sizlerin de görüşleri çok önemli. Sizler de eğer bu karşılaşma hakkında yorumunuzu yazarsanız bizler de öğrenmiş oluruz diyelim. Tabii şundan da bahsedelim isterseniz, sakat ve cezalıların durumu şu anda çok kritik. Mesela Lewandowski bu karşılaşmada oynayacak ya da oynamayacak diye herhangi bir şu anda söylem yok ama en son karşılaşmada yaşamış olduğu ufak bir sakatlık var. Belki de Hoffenheim karşısında Lewandowski'yi görmeyeceğiz. Bunlara daha sonradan bakılabilir diye düşünüyorum ben. Yani güncel haberlere göre takip edilebilir diye düşünüyorum. Lewandowski oynarsa daha farklı olacaktır. Lewandowski oynamazsa daha farklı olacaktır tabii ki de. Çok fark ediyor çünkü Lewandowski'nin takımda olup olmaması. Diğer mücadelemize geçelim. Championship'te oynanacak bir mücadele ve güzel bir karşılaşma olabileceğini düşünüyorum ben. on beş otuzda başlayacak Hull City Leeds United mücadelesinden kısa bir şekilde bahsedelim isterseniz. Tabii Hull City'nin hafta içerisinde önemli bir karşılaşmada rakibini yenemediğini görüyoruz ki ben bu mücadelede Hull City'nin evinde en azından bir gol bulabileceğini düşünüyordum açıkçası. Ama mücadelede Barnsley karşılaşmayı çok açık şekilde domine etti ve karşılaşmayı da tabii ki de bir sıfır kazandı. Belki daha farklı da kazanabilirdi. üç sıfır, dört sıfır gibi skorlar çıkabilirdi bu mücadelede ama mücadele bir sıfır sona erdi. Hull City ikinci yarıda oynamış olduğu futbolla beraber bir şeyler yapmaya çalıştı. Tabii onların da hücum hattında, özellikle hücum hattında çok fazla kalabalık olmadıklarını görebiliyoruz ki bu sene tabii Championship'te playoff umutlarını yavaş yavaş yitiren takımlardan bir tanesi Hull City. Leeds United'a baktığımızda onların da Middlesbrough deplasmanında iyi bir futbol oynadığını söyleyebiliriz ama tabii ki de Leeds United'ın işte deplasmanlarda gol problemi var. Bunu her zaman söylemeye çalışıyoruz. Bölümlerimizde anlatmaya çalışıyoruz. Genellikle karşılarında çok fazla açık oynayan bir takım yoksa Leeds United da onlara göre futbol oynayabilen bir takım. Mesela Hull City çok açık futbol oynayan bir takım değil. Burada Leeds United'da bir gol bulursa karşılaşmayı sanki kitleyebilecekmiş gibi geliyor bana. Ben mücadeleden dört gol çıkacağını düşünmüyorum bu karşılaşma hakkında yapmış olduğum analizde bunu öne çıkartıyorum ben. Sizler de tabii ki de yine fikirlerinizi yazabilirsiniz. Mücadeleden çok fazla gol sayısı beklemiyorum ben. Maksimum iki gol ya da bir gol çıkabilir diye düşünüyorum. Burada Leeds United golü bulduktan sonra da kapanırsa, ki bana göre öyle olacaktır. Ya bir sıfır ya da iki sıfır bitecektir diye aklımdan geçiyor ama eğer öyle olursa, tahmin ettiğim gibi olursa mücadeleden dört gol çıkma olasılığını çok fazla görmüyorum. Goller yönünden bu karşılaşmanın analizini yaptığımı belirteyim. Evet, bir diğer mücadelemize geçelim isterseniz. Bundesliga'da oynanacak ve saat on yedi otuzda başlayacak. Yine güzel bir karşılaşma aslında. Augsburg evinde Mönchengladbach'ı ağırlayacak. Bu karşılaşma hakkında aslında söylenmesi gereken çok bir şey yok. Neden yok? Çünkü Augsburg evinde son dönemde oldukça tehlike yaratan bir takım. Genelde büyük takımlara karşı da çok iyi futbol oynayabiliyorlar. Ben yine daha önceki yapmış olduğum analizlerde mesela bir Werder Bremen mücadelesi vardı. Yine hatırlayanlar vardır. Burada Augsburg'un doğrudan galip gelebileceğini öne çıkarmıştım. Bu şekilde yorumlarımı aktarmıştım sizlere. Şimdi Mönchengladbach'la oynayacaklar. Onlar da Bundesliga'nın ilk devresinde flash bir şekilde liderliğe kadar yükselmişlerdi. Özellikle Avrupa'da da iyi şekilde devam ediyorlardı ama bir anda Mönchengladbach'ın da söndüğünü söyleyebiliriz. Tabii Mönchengladbach'ın da hala daha ilk dört hedefi devam ettiğinden dolayı bu tarz karşılaşmalardan puan alma durumu var. Augsburg deplasmanında bir gol bulabilirlermiş gibi geliyor bana. Augsburg'un da evinde oynamış olduğu futboldan dolayı ben gol bulabileceğini de düşünüyorum. Yani iki takımdan da goller beklediğimi söyleyeyim. Bu şekilde karşılaşmayı yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Augsburg'un da şöyle baktığımız zaman yirmi yedi puanı var ama otuz altı puanlı Schalke'yi yakalama durumları da var. Eğer bir seri yaparlarsa, Schalke tabii bu sene çok iyi ama ilk altıya girebilme ihtimali de var Avrupa için Augsburg'un. O yüzden bu karşılaşmaya ben evinde asılacağını düşünüyorum. İki takımın atacağı gollerle birlikte de karşılaşmanın daha fazla da gollere gebe olabileceğini söyleyelim. Ben bu şekilde yorumluyorum bu karşılaşmayı. Sakat ve cezalara baktığımızda takımı çok fazla etkileyecek oyuncular değil bunlar. Özellikle Augsburg tarafına baktığımızda mesela Bayer bu mücadelede oynamayacak. Sarı kart cezalısı takımı etkileyebilecek bir oyuncu aslında ama ben yine de Augsburg'un evinde tempolu bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Bu şekilde karşılaşmayı yorumlayalım. Diğer mücadelemize geçelim. Yine Bundesliga'dan devam ediyoruz. Saat on yedi otuzda oynanacak Borussia Dortmund Freiburg mücadelesi. Tabii Freiburg'u da şöyle yorumlayabiliriz. Son dönemde hem deplasmanda hem de evinde istediği skorları alamıyor Freiburg. Özellikle onların da sezon başında aynı Mönchengladbach gibi yapmış olduğu bir çıkış vardı. Hatta bir dönem liderlik koltuğunda da oturduklarını söyleyelim. Ama tabii Freiburg buradan sonra bir düşüş yaşamaya başladı. Mesela son on üç karşılaşmasına baktığımızda sadece iki tane galibiyet alabildiklerini ve karşılaşmalardaki pozisyon sayılarının gitgide düştüğünü görebiliyoruz. Mesela bu önemli bir istatistik, önemli bir faktör diye düşünüyorum. O yüzden burada Borussia Dortmund gibi bir dev karşısında tabii ki de bana göre direnme ihtimalleri yok. Zaten Haaland gibi de bir gerçek var. Gerçekten böyle bir santraforu dünya futbol tarihi daha önce gördüm mü görmedim mi bilmiyorum ama tabii bu İbrahimovic'leri, işte Luis Ronaldo'ları falan geçiyorum. Onun dışında tarzı biraz farklı biliyorsunuz Haaland'ın. Yani bu oyuncunun farklı bir oyuncu olduğu kesin. Özellikle bacakları falan çok uzun ve ekstra koşular da yapabilen bir oyuncu, yorulmayan bir oyuncu ve biraz da bitiricilik kabiliyetinin de yüksek olduğunu söyleyelim. Tabii Haaland geldikten sonra Dortmund güzel oyununu daha fazla güzelleştirmeye başladı. Tabii Borussia Dortmund'da geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde yine benim de doğru yorumladığım bir karşılaşmaydı. Paris Saint-Germain gibi bir takımı iki bir ile geçmeyi başarmıştı. Üçlü yapmış olduğu savunmayla birlikte ki ilk yarıda Paris Saint-Germain'e pozisyon vermemişlerdi. İkinci yarıda birkaç tane pozisyon vermişlerdi. Sadece bir golde tutmuşlardı Paris Saint-Germain'i. Yine bununla ilgili de bir analizimiz vardı. O da güzel bir şekilde gelmişti. Borussia Dortmund'un ben evinde Freiburg'u rahat geçebileceğini düşünüyorum. Hatta üç golle dört golle geçebileceğini düşünüyorum. Yani üç sıfır, üç bir, dört bir. Yani kısaca şöyle söyleyebiliriz. Borussia Dortmund'un ben iki gol üzerinde atarak mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Benim fikrim bu şekilde. Sizler de kendi görüşlerinizi yine yorumlar kısmına iletebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben Borussia Dortmund'un da bu karşılaşmada üçlü şekilde savunma yapacağını, savunma hattını üçlü şekilde kuracağını düşünmüyorum. Normal sistemiyle oynayacaktır diye bir düşüncem var ve tamamen hücum futbolunu benimseyecektir evinde Signal Iduna'da. Tabii bu karşılaşmada Delaney oynamayabilir. Onun dışında Marco Reus'un da bir e, sakatlığı var şu anda. Onun dışındaki tüm oyuncuların sahada olacağını söyleyelim. Freiburg tarafında da çok önemli diyebileceğimiz eksikler bulunmuyor. Geçelim Premier Lig'e isterseniz. Watford Liverpool'u ağırlayacak evinde saat yirmi otuzda oynanacak bu karşılaşma. Cumartesi gününün yine güzel karşılaşmalarından bir tanesi. Tabii Liverpool'a şöyle baktığımız zaman geçtiğimiz karşılaşmadan bahsedelim kısa bir şekilde. Bildiğiniz üzere West Ham karşısında herkese acabayı dedirtti. Yani bildiğiniz üzere karşılaşmayı biraz zor çevirdi Liverpool ama acabayı dedirtti. Acaba e, bu sezon ilk mağlubiyetini alacak mı diye herkes beklerken Liverpool'un. Liverpool bu beklentileri karşılamadı ve yine karşılaşmayı kazanmayı başardı. Şimdi Watford deplasmanına gidecekler. Watford'un durumu zaten çok vahim. Şu anda yirmi dört puandalar ve on dokuzuncu sıradalar. Gerçekten şu anda durumları çok vahim ama Liverpool'da rekor seviyeyle birlikte şampiyonluğu istiyor ve Şampiyonlar Ligi'nde de Atletico Madrid'e mağlup olmuşlardı. Tabii bir sıfırlık mağlubiyet Liverpool'un umudunu biraz arttırmış durumda. Çünkü bir sıfır alınabilecek bu tarz deplasmanlarda alınabilecek mağlubiyetler takımları çok fazla etkilemez. Yani burada Anfield'da bir sıfır eğer Atletico Madrid'i yenerlerse maç uzayacak ama tabii bu karşılaşmada daha fazlasını denemek isteyecektir Liverpool. Hafta içerisinde Liverpool'un bir kupa mücadelesi var. Bu kupa mücadelesinde Chelsea ile oynayacağını söyleyelim Liverpool'un. O yüzden bu karşılaşmaya çok fazla asılırlar mı, asılmazlar mı? Mesela bununla ilgili yorumlar da yapılabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü bu çok fazla gelecektir. Bizlere de yorumlar da gelecektir diye düşünüyorum ben. Evet, asılmaz. İşte Liverpool çok fazla puan farkını açtı vesaire gibi yorumlar da gelebilir ama tabii burada Klopp'un düşüncesi, yine Liverpool'lu futbolcuların da düşüncesi çok farklı bir şekilde rekor seviyede Premier Lig'de şampiyonluk. Yani bunu istediklerinden dolayı namağlup bir şekilde galibiyetler serisiyle şampiyonluk istediğinden dolayı Klopp ve Liverpool camiası diyelim e, bu karşılaşmaya bence asılacaklardır. Ben mücadeleyi Liverpool'un bir kere kazanacağını düşünüyorum ama mücadelede öyle çok fazla farklı bir galibiyet de beklemiyorum Liverpool'dan. Bunun nedeni Watford'un biraz temkinli oynayabilecek olmasından dolayı sanki maksimum bir sıfır veya iki birlik bir sonuç çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden burada dört gol olmadan Liverpool galibiyeti öne çıkıyormuş gibi geliyor bana. Ben bu şekilde bir analiz yaptım, yorum yaptım. Sizlerin de yorumlarını görelim bu karşılaşmalarla ilgili. Bakalım sizler karşılaşma hakkında neler düşünüyorsunuz? Benim düşüncem bu şekilde bu karşılaşma hakkında. Sakat ve cezalara baktığımızda Watford tarafında önemli diyebileceğimiz sakat ve cezalı yok. Sadece Janmaat oynamayacak bu mücadelede. Zaten o da bayağıdır sakat. Onun dışında Liverpool'da da yine çok önemli diyebileceğimiz, şöyle baktığım zaman Milner şüpheli gözüküyor. Onun dışında Henderson'ın bir sakatlığı var ama e, takımı ben çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Tabii ki de Henderson çok önemli bir oyuncu ama bu karşılaşmada en azından etkilemez diye bir düşüncem var. Karşılaşma hakkındaki fikirlerim bu şekilde. Geçelim kendi ligimize isterseniz. Trabzonspor Çaykur Rizespor'u ağırlayacak. Saat on yedide oynanacak bu karşılaşma. Oldukça gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bu karşılaşma hakkında aslında çok fazla konuşmamıza gerek yok. Çünkü Trabzonspor Beşiktaş karşısında aslında istediği futbolu oynayamadı. Belki sakat oyuncularından dolayı da problem yaşamış olabilir Trabzonspor bu mücadelede ama öyle ya da böyle istemiş olduğu sonucu Beşiktaş deplasmanından almayı başarmışlardı. O yüzden burada yine moralli bir şekilde karşılaşmada boy göstereceklerinden dolayı ben Çaykur Rizespor'un son dönemde belki karşılaşmalarına yansımadı ama takım içerisinde bir kıpırdanmaları var. Oyuncular bazında söyleyelim. Özellikle devre arasından sonra Çaykur Rizespor'un iyi bir futbol oynadığını söyleyelim ama skora yansıtamadılar. Ona rağmen ben Trabzonspor'un rahat bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Hem de gollü bir şekilde galip gelebileceğini düşünüyorum. iki bir üç bir seviyesinde olduğundan dolayı gollü bir şekilde Trabzonspor galibiyeti bu karşılaşmada benim yapmış olduğum analizde var. Sizlerin de fikirlerini bu karşılaşma hakkında bekliyorum. Ben kendi fikrimi sizlere aktarmaya çalıştım. Tabii Trabzonspor'da şu an hala da eksik ve sakatlar var. Mesela Kampi bu karşılaşmada sarı kart cezalısı, o da son dönemde göstermiş olduğu performansla birlikte Trabzonspor tarafında önemli bir futbolcu biliyorsunuz stoper mevkiinde. Onun dışında Abdülkadir Ömür mesela dönüyor dendi. Daha sonradan sakatlığının devam ettiği söylendi. Riske edilmeyecektir diye düşünüyorum. Ve Nwakaeme yine bu karşılaşmada oynamama ihtimali var. Yusuf Sarı da yine oynarsa, şu anda belli değil, oynarsa takımı pozitif yönde etkileyebilecek oyunculardan bir tanesi. Geçelim son karşılaşmamıza isterseniz. Saat yirmide oynanacak yine kendi ligimizden bir karşılaşma, Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesi. Tabi burada şundan başlayalım hemen hızlı bir şekilde. Bu karşılaşmada son dönemde Antalyaspor'a geldikten sonra çıkış gösteren, Antalyaspor'u sırtlayan oyunculardan bir tanesinden bahsedelim. Sinan Gümüş oynamayacak. Kırmızı kart cezalısı, en önemli not bu diye düşünüyorum ben. Antalyaspor'un en önemli oyuncularından bir tanesi oynamayacak ama yine Podolski ile birlikte ve Tamer Tuna'nın takıma gelmesinden sonra yavaş yavaş takımını biraz toparladığını görebiliyoruz. Bu karşılaşmada yine Antalyaspor'un evinde Fenerbahçe'ye karşı etkili olabileceğini yorumlayabiliriz görüşündeyim ben. Antalyaspor'da Sinan dışında bir sakat ve cezalı görmüyoruz. Onu da söyleyelim. Yani Antalyaspor ideale yakın bir kadroyla sahada olacak. Peki Fenerbahçe tarafına bakalım. Tabi derbiyi çok fazla yorumlamayacağım. Yine DLive'da falan çok fazla yorumladık bu karşılaşmayı. Çok detaylarıyla birlikte yorumladık. Yine Instagram'da da yapmış olduğumuz bazı canlı yayınlarda bu karşılaşmayı da yorumladığımızı söyleyelim. Tabi şu anda Rodriguez'in sakatlığı devam ediyor. Deniz Türüç'ün şu anda kırmızı kart cezalısı olduğunu söyleyeyim. Derbide biliyorsunuz kırmızı kart görmüştü. Mauricio Isla yine bu karşılaşmada oynamayacak. Sarı kart cezalısı. Tabii etkili olup olmadığı tartışılır. Bazı Fenerbahçeli dostlarımız da çok fazla etkili olmadığını söylüyor ama yine de mevkisinde görevini iyi yapan oyunculardan bir tanesi Isla ve bu karşılaşmada olmayacak. Yine sağ bekte de Fenerbahçe'nin problem yaşayabileceğini söyleyelim. Emre Belözoğlu da yine bu karşılaşmada oynamayacak. Fenerbahçe'nin camia içerisindeki işte Galatasaray derbisinden sonra yirmi yıllık tarihin bitmesinden sonra vesaire problemler yaşadığını biliyoruz ama tabii Ersun Yanal istifa etmedi ve görevimin başındayım, sonuna kadar mücadele edeceğim mesajı da verdi. Bu karşılaşma onlardan bir tanesi olabilir ama tabii ki de Fenerbahçe'nin bu karşılaşmayı doğrudan kazanacağını nedense söyleyemiyoruz. En azından ben söyleyemiyorum çünkü oynamış olduğu futbolda özellikle derbide bana hiç hoş gelmedi. Yani derbiye yakışır bir futbol da oynamadı Fenerbahçe ve ondan önceki haftalarda baktığımızda yine Fenerbahçe'den çok beklediğimiz futbolu görememiştik. Burada Antalyaspor karşısında da biraz temkinli olabilirler. O yüzden ben gol yiyebileceklerini düşünüyorum. Kendi kalelerinde bir gol görebileceklerini düşünüyorum. Özellikle Altay'ın da son dönemde yapmış olduğu hatalarla birlikte. Belki bu karşılaşmada yine devam eder. Biraz heyecanlı görüyorum ben Altay'ı, iyi bir kaleci olmasına rağmen ama heyecanlı görüyorum kendisini ve şu anda Fenerbahçe'nin kalesini kaldırabilecek kapasitede bir kaleci olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Yine bunlar hakkında fikirlerinizi sizler de bizlere gönderebilirsiniz. O yüzden burada ben iki takımın birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Herhangi bir e, galibiyet açısından yorum veya analiz yapmadım. Bu karşılaşma hakkında yine sizlerin de karşılaşma genelinde yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yazarsanız hep birlikte tartışırız efendim. Evet değerli arkadaşlar, sizler için yedi tane karşılaşma değerlendirmeye çalıştım. Cumartesi gününden yine hafta sonu yapacağımız canlı yayınlara da hepinizi bekliyoruz. Bir tanesi YouTube üzerinden olacak ve tabii ki de bununla ilgili bildirimler de gelecek sizlere. Yine yorum ve analiz programlarımızda görüşmek dileğiyle. Pazar günü için yine beklemede kalın efendim ve videoyu da beğendiyseniz bizlere desteklerinizi göndermek maksatıyla bizlere like'larınızı yani beğenilerinizi gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.